Bak şimdi bak. Oyna Tuğrul'cum. Burada Samet'in diline bak. Samet dil çıkarıyor. Ondan sonra Hakkı Alkan sözünün eri adam gibi adam diyor ki senin alnının çatına korum ha. Alnının çatına korum. Bak bak. Samet'e bak. Ha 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 ha. Ha, alnımın çatına koy abi. Tiplere bak lan. Bunlar bir de milyonluk şirketler yönetiyorlar değil mi? Birbirlerine tazminatları kaç? 5,5 milyon. Bak adamdaki keyfe gel. Bir alnımın ortasına kosa da ben de bir tazminatımı alıversem. Samet Alkan'la şeyin Hakkı Alkan'ın olayı bu işte ya. İç yüzü bu yani. Yok bütün gerçekleri açıklayacağım. Bütün gerçekleri gün yüzüne sereceğim. Depremzedeye uyku tulumu vereceğim dedi ama vermedi. O kadar da yalancı değilmiş lan. Alnının çatına koyacağım dedi. Sonra da koydu gerçekten. Al birini vur ötekine işte abi kardeş. Hakikaten seni kardeşi gibi görmüş bence ya bu adam. Ama sen onu abisi gibi görmemişsin. Ya da böyle kıskanç kardeşler olur ya. Abileri iyi para kazanır. Bunlar da böyle hasedinden çatlarlar. Ulan o parayı abim kazanıyor ama aslında ben daha çok hak ediyorum tarzında. Öyle yaklaşmışsın ya. Bir 5,5 milyon da bizde olsa güzel olurdu abi. Abi. Abi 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 abi. Samet Jankovic. Saksı adam. Bunların videoyu izledikten sonra aklıma ne geldi biliyor musun? Gene Gibi dizisinde bir tane böyle sürekli herkese küfreden patron vardı İlkan'a. Nasıl sövüyor ama nasıl sövüyor. Şimdi taklidini yapamayacağım çünkü çok güzel sövmüş adam ya. Onu açayım, izleyeyim. Bir keyfim yerine gelsin. Sonra bu videoyu açayım, izleyeyim. Alnının çatına nasıl korum ha? Alnının çatına korum ona göre. <laughs> Büyük patron.
Oğlum ahşap ya. Allah Allah Ersoy be.
Atıyorsun be orospunun evladı. Raporlar finalize edilmedi demedik mi be sana amına kodumun keli? Sik kadar aklıyla ortalığı karıştırıyor yavşak. IQ'un kaç lan senin? Siktir kapat. Çık toplantıdan.
Oğlum ahşap.